Karşımda Samsung Galaxy S25 Ultra var. Bugün size klavye temasını nasıl değiştireceğinizi ve özelleştireceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle klavyenizi açın ve üst kısmındaki bu dişli simgesine tıklayın. Ardından aşağı kaydırarak tema seçeneğine tıklayın. En beğendiğinize dokunun ve geri dönün. Gördüğünüz gibi benimki başarıyla uygulandı. Ama daha ilginç bir şey denemek isterseniz, Samsung klavyenizi her zaman Gbird'e geçirebilirsiniz. Bunu yapmak için Play Store'dan Gboard uygulamasını indirip açmanız gerekiyor. Sonra ayarlarda etkinleştire dokunun, gri kazakı kullanın ve Gbird'in yanında tamama basın, geri dönün, giriş yöntemi seçe dokunun ve burada Gbird'i seçin, ardından bitti'yi seçin. Şimdi temaya tıklayın, bu temalardan birini seçin ve mükemmel birini seçtikten sonra tuş kenarlıklarını açıp kapatmak için tuş kenarlıklarına dokunmanız ve uygulaya basmanız gerekiyor. Sonra geri dönün. Gboard'u özelleştirmek için aynı ayarlara girin. Bu sefer eğer Gboard zaten kuruluysa üstteki palet simgesine tıklayın. Sonra benim temalarım altında bu artı işaretini kullanın ve yeni klavye arka planınız olarak uygulamak istediğiniz herhangi bir fotoğrafa dokunun. Yakınlaştırmak için sıkıştırın, taşımak için sürükleyin ve ileriyi seçin. Parlaklığı sola veya sağa kaydırarak ayarlayın, bittiye basın, tuş kenarlıklarını yönetin ve uygulaya dokunun. Teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.